Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Güzel bir gün. Saat kaç bilmiyorum oyunda. Saat öğlenmiş. Ertesi şu an bulutluymuş. Ertesi gün güneşliymiş falan. Siz de hoş geldiniz dostlar. İlk defa geldiyseniz kanalıma abone olarak diğer videolardan ve e, etkinliklerden haberdar olmayı unutmayın. İnşallah doğru bir kelime kullan. Neyse. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Açıklamada Discord bağlantım var. Oraya da bekliyorum hepinize. Yeni katılan arkadaşlarımız var aramızda. Görüyorum çok defa. Ee, Discord'dan iletişim halinde olalım hepinizle. Hep çok güzel sunucularımız var. Herkes açık sunucumuz var. Discord'da ona başvurabilirsiniz. Ee, sunucu iki. Sunucu biri de muhtemelen yakın bir zamanda herkese açacağım. Ee, onu da bakacağız yani. İlerleyen günler neyi gösterecek. Şimdi random dostlar yine rutin çiftlik işleri, bir şeyler bir şeyler. Ondan sonra bak bugün şeyi kurmayı unuttuk. Joystick'i kurmayı unuttuk ama bu işleri de böyle elle falan hallederiz. Ya da bunu götürür satarım. Bunlar birikir biraz daha. Ee, bunları da bir köşede biriktiririm. Böyle durur. Koyunlarda bir eksik var mı? Ona bakalım abi. Klavye mouse'la Farming Simulator oynamayı özlemişim. Onu söyleyeyim. Bayağıdır oynamıyorduk. Ama dediğim gibi çok fazla oynamaya devam edeceğim. Yani her zaman oynayacağım. Sürekli sürekli oynayacağım. Aynen, ne yapalım biliyor musunuz? <clears throat> Birazcık şu römorku dolduralım. Şu römorkumuz boş. Biz şu mouse'u bir ayarlayayım. Heh, çok güzel. Ee, aracımız bu da. Biz neyle gidelim? Bununla gidelim. Ama kepçesi şu diğer abimiz daha bir yakışıklı. O yüzden onu alasım var. O aracı nereye koydum ben? Traktörü. Sanıyorum burada bir yerde. Büyük olanı. Tarlada mı kaldı yoksa? Ha, orayı bitirmedim herhalde ben. Tarlanın ağzında kaldı o. Yo, getirdim getirdim tamam. Şu işte. Hmm. Tamam, bu kalsın o zaman burada. Ee, biz bu abimizi alalım. Masayı seviyoruz ne de olsa. Çıkaralım arkayı. Araca bir şey olmaz. Araç yanında dursun. Hiç önemli değil. Ön yükleyicilerimizi yükleyelim abi, takalım. Ondan sonra hocam bunu tak. Bir de şuradan kepçe takacağız. Telefon evet. Sessize alındı. Maşallah benim telefon susmaz.
Aynen böyle devam. Tamam, şimdi arkaya ee, şu römorkumuzu takalım. Birazcık römorku dolduralım. Onu getirelim, sonra ufak tefek işlere bakarız. Rutin ya, böyle doğaçlama. Hangi işe hangi işi yapmamız lazımsa onu yapacağız. Okey. Bu arkamda bağlı olan römorku çok seviyorum ben. Kullanması zor ama ee, çok da keyifli. Sürmesi, götürmesi. Eski bir römork zaten. Buraya da güzel bir istifledik bunları. Onlar da çok tatlı duruyor şu anda orada. Evet dostlar, yirmi ikinin çıkmasına sayılı günler kaldı. Sayılı derken tabii bir aydan fazla var yine. Kasım yirmi ikide gelecek. Heyecanlıyız. Onun öncesinde başka oyunlar gelecek. Onları da takip ediyoruz tabii bir yandan. Ee, onları da oynamaya çalışacağız. Kanalda görür müsünüz bilmiyorum ama şahsım adına oynamak istiyorum. Nacizade, nacizane fikrim. Ondan sonra ee, Farming Simulator videolarıma olan ilgisizlik birazcık açıkçası üzüyor ama olsun, toparlarız. Hallolmayacak bir şey değil. Ee, çok fazla American Truck Simulator ve Euro Truck Simulator attım. Kitle bir kaçtı. Abi kaçın, canını sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Geri toparlarız. İnsanlar bir oyun oynadığın zaman böyle sürekli aynı oyunu oynamanı istiyor. Tamam mı? Ama öyle bir şey mümkün değil tabii ki. Ee, sonuçta global bir YouTube kanalı ve daha doğrusu böyle birazcık daha kişisel hale getirmeye çalışıyorum. Hatta bana kalsa gidip kamp videoları yapacağım. Doğa, doğa içinde video çekeceğim falan filan. Onlar da güzel tutar da işte kanalın bir konsepti olması lazım. Ya oyun ya kamp. Kamp için yeni bir kanaldan açılıp oradan devam edilecek mesela. Arkadaki silaj iş yapar. Alalım. yüzde altmış yedi gerçi tam boş değil. Aslında bunları boşaltabilirdik. Niye böyle bir şey yaptık? Hiç aklımıza gelmedi, görüyor musunuz? Şurayı bir sıyıralım ya. Yere falan dökmüşüz. Aman aman aman. E alamıyoruz. Yoksa öndeki şey bunu alan bir şey değil mi? Ha, alıyormuş. Tamam. <clears throat> Kepçemiz de maşallah bayağı büyük.
Evet, yerde binlik bir şey çıktı. Çalışmaya devam. Ee, Farming Simulator'ın işleri bitmiyor dostlar. Çok fazla yapılacak şey var. Ha bu arada evet. He, bu remorkların bir tanesi bu şimdilik. He, doğru, bunu da iki remork olarak görüyor. Bağladığın zaman. Yanlış hatırlamıyorsam. Hı, tamam, bu kadar alıyormuş bu abimiz. Geri kalanını buraya boşaltacağız. Bunu da fullledikten sonra bu kepçeyle işimiz bitiyor. Bu arada yem karma makinesiyle bir şey veriliyor mu? Buradaki makineyi de götürelim diyecektim. Ee, sanırım bunlara verilmiyor ya. T K T falan. Düzenli gidelim de. Şuradan da alalım mesela. Bu arada dostlar yakın bir zamanda bir kokpit projesi muhabbeti var kafamda. Yani daha doğrusu amatör bir şekilde böyle yapacağım bir şeyler. Yakında göreceksiniz.
Gönül ister ki bir traktör şeyi yapalım. Kokpit yapalım ama o çok maliyetli. Açıkçası düşündüm, düşünmedim değil. Yapabilir miyiz acaba? Şöyle bir düşündüm ama baba çok maliyetli oluyor. Bir, ikincisi evde müsait bir yerim yok. Yani bir yere ko- koyacaksın onu, hiçbir zaman kıpırdatmayacaksın. Sürekli oradan takılacağım falan. O kötü. İkinci olarak da mesela o kokpiti yaptıktan sonra bir e, ekran alacaksın. Ekranlar sadece orada bağlı olacak ve hiçbir şekilde kullan kullanamayacaksın başka ekranı. O da kötü. Fa- Farming Simulator yirmi ikide gelecek olan e, özelliklerden birisi de bu traktörlere falan vites muhabbeti. Açıkçası onun için bayağı bir heyecanlıyım. Vites olayı nasıl olacak? İşte düşünsenize, tarla sürüyorsun. Devir yetmeyecek, vites düşeceğim falan böyle. O değişik bir olay olacak bizim için. Simülasyon seven kafalar için gayet keyifli bir deneyim yaşayacağımızı söyleyebilirim. Dostlar bu arada Discord kanalımıza <clears throat> katılmadıysanız on bin kişiye yaklaştık. Ee, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Şey gibi oldu değil mi bu düğün davetiyesi falan böyle, nişan davetiyesi. İnanılmaz. Bu mutlu günümüzde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Gelemem, tarlaya gideceğim.
Herhalde bu son kepçemiz. Gayet güzel ve özverili, özverili bir şekilde yükledik. Yüklediğimi düşünüyorum. Geri kalan şu fazlalığı da geri koyalım buraya. Silajımız burada. Aslında silaj deposu yapıp bütün hepsini oraya taşıma niyetim var ama gerek yok şimdilik. Buralar tertemiz zaten ne de olsa. Abimizi bağlayalım tekrardan gidelim. Buradan gidecek bir şey varsa da zaten götüremeyeceğiz. Dolayısıyla doğrudan bağlayıp Dolly'nin yararlarından faydalanarak keskin bir manevra yapıp yolumuza devam ediyoruz abi. Yüklendik. Hadi bakalım. Ana yola çıkacağız. Şu tepe lambalarını açalım. Portakal karıştırıcıları, karıştırıcılar, karıştırıcıları konuşamıyordu. Evet, online ile ilgili güzel fikirlerim var ama yani bir türlü müsait olamıyorum. Onu müsait olup böyle işleri halletmek lazım. Online işleri. Çünkü siz de seviyorsunuz. Ben de çok keyif alıyorum online'dan. Yapacağız. yirmi ikide de yapacağız kez aynı şekilde. Ee, on dokuzda da güzel etkinlikler düşünüyorum. <clears throat> İlerleyen günlerde göreceğiz. Ne döndük be? <clears throat> Yüklü olunca fark ediyor ha, çekişi düşüyor. Ee, şeye bir bakayım, bu tarladaki çimenler, otlar büyümüş mü tekrardan? Otlar büyümüş baba. Kesilme kıvamında ama şimdilik girişmeyeceğim. Çünkü daha yeni yaptık o tarz işi. Balyalardan falan bir türlü kurtulamadık. Böyle rutin işlere bakamıyoruz ama burada bir yere bir tarla çevirme fikrim var. Ya da hazır tarlayı kullanma fikrim var. Bakalım. Bakalım göreceğiz. Evet baba, ne yapalım biliyor musun? Bu, bunu yine ben yerine çekeyim arkaya. Üstü kapalı bir yer olsa güzel olurdu. Şimdi ıslanır mıslanır, yağmur yağar.
Hayvancıklar yerken kirletmişler ortalığı birazcık. Şurayı da bir temizleyelim elimizdeymişken. Bunlar da okey to. Son durumuna bakalım. <clears throat> Oho, baya oho. Silajımız epey var ya, onu söyleyeyim. Ee, otumuz da var bayağı. Çimimiz fazla yok, onu da vereceğiz artık, balya var. Birkaç da balya atalım. Anladım. İnceden. Aman aman. Aman aman. <clears throat> Şimdi çim seviyemiz nedir? yedi yüz kırk sekiz litre. Hala yedi yüz kırk sekiz. Aca Ee, lan bu kuru ot. Ha, bak Allah'ın işine. Hmm. Evet. Taze, anladım abi. Tazesi de lazım. Tazesini de yiyor hayvanlar. Okey, o zaman kalsın şimdilik bunlar. Okey. Şunlar ayak altında durmasa onları bir çekeceğim şimdi. Hatta doğrudan üstüne katarım. Takabilirsem tabi. Yine mouse'la yapıyoruz ya. Yapamayacağız. Makineye alıştık. Mouse'la şimdi kontrol ederken zorlanıyorum vallahi.
Palet çatalımız hangisiydi ya? Şu. Koy abi yere, bu olmadı. Bu olmadı. İçesini almadı. Görmüş olduğunuz gibi az önce bundan bahsettim ve başımıza geldi. Uygulamaları öğrettik yani, bildiğin uygulamalı gösterdik. Joystick'le alışınca bunlarla oynaması hakikaten zor oluyor. Yani mouse'la oynaması zor oluyor. Eskiden de çok da güzel oynardık biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Şöyle yapacağım. Çok değişik bir şey deneyeceğim dostlar. Siz, siz olun denemeyin. Özellikle gerçek hayatta yapan güzel insanlar olduğunu biliyorum şu anda beni izleyen ama yapmayın. Böyle olmaz. Yanlış yöntem. Ben geri çıkaracağım bunu. Tam yanaşıp tam karşılayıp altına gireceğim ki düzgün alayım. Hah, ha, ha, ha. Bir de, bir de bunun bırakması var. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Sınavımız başladı dostlar. Aynen aynen, olsun olsun. İder Allah. Ona vurma abi. Ona vurma. O bizim göz bebeğimiz o.
Aman aman aman. Ona da vurma, o da küçük enişte. Çok güzel. Geri şu abimizi yerine bırakalım. Ha şu, doğru, bir dakika. Önce ağırlığımızı çıkaralım. Güzel. İyi çalıştırdık. İyi çalıştırdık abimizi. Ee, şöyle ufak bir göz gezdireyim. Yapılacak herhangi bir iş var mı? Ah be, orada da bir tane varmış ama neyse, hepsi biriktikten sonra yaparım. Çimenlerimiz var. Sağlam stoğumuz var. Ee, yakınlara bir yere muhtemelen bir tane tarla açacağım ben. Bu on dördü alabilirim. Güzelmiş. Bayağı da büyükmüş. İstediğimizi yapabiliriz. Belki yeni bir şeyler kurarız. Modlu falan bir şeyler. Böyle. Aklıma gelirse. Varsa öneriniz yorumlara düşmeyi unutmayın. Link atmayın ama e, ismini yazarsanız moda falan bakarım ben. Çok rahat bir şekilde. E, burada tankerimiz varmış. Bunu koymuşuz sanki map'in bir objesiymiş gibi. Unutmuşuz sonra bunu burada. Seviye, dolum seviyesini falan görebiliyorduk buradan. Tatlı bir moda da. Benzin bidonları bir şeyler. Lastikler. Lastikler de bisiklet lastiğiyle. Vay anasını. Evet, burada da başka balyalarımız var. Namlu yapıcımız orada. Ot kurutma makinemiz şeyde, aşağıda. Ay şurada bak. Evet dostlar, umarım sevmişsinizdir. Gayet güzel bir bölümdü. Ee, bir sonraki videoda yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Bay bay.